Değerli Lonca Medya Beylikdüzü nokta com nokta tr izleyicileri, şu an e, Beylikdüzü'ndeyiz. E, kendisi yanımda hemen, balık deyince diyeceğim bu sefer de. E, balıkçı Kenan, Kenan abi burada. Kendisini e, çok evvelden de tanıyoruz. E, Bakırköy'den hareketle bu lezzeti, bu e, hizmeti Beylikdüzü'ne getirdiniz. Havalar da çok soğuk, bayağı malum bir soğuk var.
Evet.
E, bu havalarla ilgili balığa yansıyan fiyat durumlarını konuşacağız. Sorularıma geçeceğim tabii. Ee, siz öncelikle bu sektörde kaç yıldır varsınız? Bir izleyicilerimiz merak etmiş olabilir. Bunları bir alalım.
Efendim e, neredeyse denizde doğduk. Hayatımız balık oldu, hayatımız deniz oldu. E, kırk beş senedir balık, deniz sevdamız. E, sağlık, balık, sağlık, balık mutluluk. E, mutluluk içinde balık yemek gerek.
Evet. Şimdi e, Kenan abi, sizin e, basına verdiğiniz e, değeri, önemi biliyoruz gerçekten. E, şimdi basın e, olmazsa olmazlarından daha önceki röportajlarda da bunları söylediniz.
Evet.
Şimdi şöyle baktığımızda balık fiyatlarında gerçekten etiketlerde bir yükselme var gibi. Yoksa bize mi öyle geliyor? Bu var ise neden oluyor? Yani bu e,
Efendim e, şu bir hafta bir haftalık müddetçe havaların sert gitmesi, e, havaların rüzgarlı oluşu ağ atmasına engel oluyor. E, bir miktar geçici olarak yükseldi.
Yani e, değerli izleyiciler, e, şunu anladık. E, kesinlikle balık fiyatlarının şu an e, yüksek olmasını sakın ola e, balık fiyatları hep böyle gidecek diye düşünmeyin. E, bir de bir husus daha var. E, burada biliyorsunuz ki Balık Ali geldi. Balık Ali e, Kumkapı'dan, Yeni Kapı'dan buraya geldi.
Evet.
E, şimdi e, bu geliş size fiyatlara yansıdı mı?
Gürpınar'a geldi efendim.
Faydası var mı?
E, fiyatlara tabii yansıdı. Çok e, yakın nakliyesi yok falan yok. Bizim için çok iyi oldu. E, tazesi önemli değil.
Ve balığı daha bir taze verme e, hizmeti de çıktı.
E, zaten günlük şey oluyor. Birkaç saatlik yol güzergahı uzun sürüyordu. Burada hemen e, kısa zaman on dakikada balıkhaneye ulaşabiliyorsunuz.
Şimdi
Hem halk için hem bizim için önemli unsur.
Şimdi Kenan abi şöyle bir şey soracağım. Ee, siz e, yıllardır, tabii ki epey uzun yıllardır e, perakende diye tabir edeceğiz, E, balık satışı yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bunun yanı sıra da e, yanı sıra da e, bu lezzeti pişirerek sunuyorsunuz. Az sonra zaten içerileri de göstereceğiz. Peki e, bu işin toptancılığını hiç düşündünüz mü?
Efendim e, bizim hedefimiz halka, daha çok halka ulaşmak, halkla iç içe olmak, e, paradan daha önce geliyor. Halkın bir bayanla bir küçük çocuk el ele tutuşmuş balık, e, bir porsiyon balık yemeye geliyor. Bizi mutlu ediyor. Biz toptan işi değil de daha çok şubeleşerek daha çok insana mutluluk vermek için e, Evet.
Hizmet sunuyorsunuz. Peki e, son bir sorum. E, şunu soracağım. Sağlık için, sağlık için beslenme, sağlıklı beslenmek için e, tavsiyeniz ne olacak?
Efendim balık çok önemli, deniz çok önemli. Balıklar da denizden çıkıyor. Balık anne sütünden sonra yıpranan dokuları onaran, içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Halkımız biraz balığı az seven kitle var. Efendim acı ilacı seviyor muyuz? Sevmiyoruz. Eczaneden acı ilacı veya iğneyi alıyoruz hastalandığımız zaman. Sağlıklı olabilmek için balığı sevmeyenler bile haftada iki defa balık az da olsa yesinler.
Yani doğal e, vitamin, doğal ilaç diyorsunuz.
Doğal ilaç, doğal ilaç efendim içinde katkı maddesi olmayan tek besin kaynağımız balıktır. Balığı sevmeyenler bile dediğim gibi haftada hiç olmasa iki defa balık tercih etmeleri e, iyi olur efendim.
Tavsiye ediyorsunuz. Ben e, şunu söyleyeceğim. Beylikdüzü'nde iki noktada hizmet veriyorsunuz. Bunları bir izleyicilerimize, bizler biliyoruz da e, izleyicilerimize siz de bir tarif olarak söyler misiniz?
Evet. Efendim Beylikdüzü'nün merkezinde e, Yeşil Vadi'nin içerisinde bulunuyor bir, bir şubemiz. Artı orada Deniz Canlıları Müzesi var, ücretsiz giriş. Hem de mesela bir porsiyon, evet efendim.
Burada bulunduğumuz yeri söylüyorsunuz. Evet.
Artı E beş kenarında e, herkesin rahatlıkla ulaşabileceği şube.
Bir satış yeriniz var.
Evet.
Peki bize e, Lonca Medya Beylikdüzü nokta com nokta tr olarak geldik. Sizleri seviyoruz tabii. E, tesislerinizde bir gezdirirsiniz inşallah.
Efendim Lonca Medya'ya çok teşekkür ederim.
Şöyle bir bakalım.
Ba- Beylikdüzü halkına ve Beylikdüzü bölgesine halkımızın bilmediği şeyleri bilip, e, bildirip halkımıza böyle gönülden bedava hizmet eden <laughs> Lonca Medya'ya çok çok teşekkür ederim. Sizlere, tüm ekibe çok teşekkür ederim.
Biz de ağzınıza yüreğinize sağlık diyoruz. Hayırlı işler diyoruz.
Hizmetlerinizden dolayı size çok teşekkür ederim.
Görüntülerimizi e, izlemeye devam edin.